Herkese merhaba arkadaşlar, ne haber, nasılsınız? Neyse, lafı çok uzatmadan videoya geçelim. Videoya geçmeden ilk önce kanala abone olup like atıp ve bildirimleri sakın açmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Videoya geçmeden önce sizlerle birlikte ne oynadığımızı söyleyelim. O Roman House bir şeydi, ismini unuttum. Türkçesi kaç oğlum kaç. Şimdi biz büyük ihtimal evden kaçacağız. Runaway Boy House Muis bir şeyler yazıyor. Benim pek İngilizcem yetmiyor. Neyse, çok boş yapmadan ev odadan çıkmamız lazım. Kapı açılmıyor. Annemle babam üstüme kapıyı kilitlemiş. Bu nasıl anne baba? Neyse arkadaşlar, oyunu oynamadan önce size bir haberim var. Bugün başıma çok kötü bir şey geldi. Ne derseniz bugün birisine para gönderdim. Kendisi ablam olur. Gönderdim. Moralim çok bozuk. Sanki canımdan bir parça aldılar. Babamın anamın o çocuğu olmasaydı küfür edecektim. Şaka o kadar da değil de. Param gitti. Neyse, şaka maka, afiyet şeker olsun ablam, güzel günlerde kullan. Tamam. Yerken beni hatırla inşallah. Anam olmasaydı o parayı sana göndermezdim ama şaka, seni seviyorum ablam. Ay bu dolap benim götüme girsin, bir türlü dolabı açamadım. Tamam, ne işe dolap, elbise, ne bekliyorsun? Ay. Bu parmak bir yeri gösteriyor. Ha kakaya sikerim şimdi senin gibi dolap. Ben bu kapıyı nasıl açacağım? Bu ne? Bunu gösterdiyse bunda bir şey yok. Allah'ım ya Rabbim bana yardım et. Bu ne diyor? Ya ben bu oyunu sikeceğim ya da buradaki insanları. Ha bırak şunu amına koyayım. Bu ne ya, başımıza bela ettiniz. Pizza mı? Ha, orospu çocukları. Beni odaya kilitleyip pizza mı söylüyorsunuz? Ne yapacağım? Bir şey de bilmiyorum. My bread by room sıfır yirmi altı üç mü? Bu bir şifre mi? Yoksa sadece doğum günü mü? Şimdi burada ne mantık arıyoruz, ne yapıyoruz? Sıfır bilgi. Ne oluyor lan?
Oğlum biri konuşuyor. Tövbe estağfurullah. Oğlum konuşma sikerim ben ha. Sus lan. Korktum ama. Ve ben niye dışarı çıkıyorum? Ha, burada bilgisayar. Burada bir şey var. İsmim Tom'muş. Ben Tom. Ya ben bu oyunu çözerim ya ben bu oyunu s- <clears throat> Şimdi bunu ne amaçla yaptılar? Ben ne yapacağım? Bunun gö- üstüne mi oturacağım? Döndürüyorum. Sadece dönüyor. Sadece dönüyor. Psikolojimi bozuyoruz. Bir çocuğu dönüyor. Ben kendi tipime bakamıyorum. Ya ben geri zekalıyım. Bir saattir onunla uğraşıyorum.
Aferin oğlum. Aferin sana.
Arada bir pizza geldi. Pizzaya kaçır. Baba pizzayı ver. Allah'ım ya Rabbim. Yürü orospu çocuğu, parmağım nasıl çıkıyor? Parmağım çok kötü çıkıyor bu arada. Aa, bana yemek bırakmış. Burada
Ne biçim büyük bir tane canavardır.
orospu çocuğu <laughs> bana yavaş yavaş geliyorlar. Ben bu evden nasıl kaçacağım? Ben bu evden kaçmazsam parmağımı sikeceğim şimdi. Parmağım kamerada yarak gibi gözüküyor ya. Git lan. Bu ne oğlum amına koyayım. Selam dad. Ne haber? Ananı sikeyim senin. Orospu çocuğu. Niye vurdun? Hani ben videoyu başlattım zannediyormuşum. Başlatmamışım ki amına koyayım. Bir saattir kendi kendime konuşuyorum. Şimdi evin içinde dolaşırken bir anahtar bulduk. Oo. Bir reklam koyuyorlar. Amına koyayım reklamın çarpı küçücük. Orospu çocuklar, bırakın da ben kaçayım evden. Bu kapıyı mı açıyor? Bu amına koyduğum anahtar ne işe yarıyor? Hello. Anne, ne haber? Orospu çocuğu, siz niye bana vuruyorsunuz? Ananızı sikerim sizin ha. İkidir dayak yiyorum bir anneden bir babandan ya. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atıp ve bildirimleri sakın açmayı unutmayın. Bir de yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Ben bu anayla babanın ta amına koyayım. İşte hiç örnek alınacak bir ebeveyn değil. Orospu çocuklar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun.